Mecazi anlamda çalışma ve satış çevresi. Yani ben nokta noktada çalışmayı daha çok seviyorum. Ben nokta nokta adamıyım. Öyle masa başı bana gelmez.
Saha.
Saha. Gayet güzel. Kafanızı karıştırabilir. Ama inanın çok basit bir şeyi soruyoruz size. Aslında bu bir soru sözüdür zaten.
Hı hı.
Neyi soruyormuşuz? Bir görelim. Bir olayı doğuran başka bir olayı sormak için kullanılan sözdür.
Neden?
Bravo. Tebrik ederim. Vallahi odaklanmışsınız. Başkasını inim inim inletirdi bu soru. Buyurun ikincisine. İkinci beş harfli cevaba. Kıskançlık, çekemezlik.
Haset.
Haset. 1800 yaptı kasayı. Pek güzel. Tarımla ilgilendiyseniz şu bölge sizin için çocuk oyuncağıdır. Güney Bulgaristan, Kuzeydoğu Yunanistan ve Türkiye'nin Avrupa kıtasındaki toprakları içeren bölge.
Trakya.
Trakya. 600 puan değerinde. Tarımla ilgileniyorsanız ister istemez tarım emekçilerinin ödemelerine dair türlü sistemler de ortaya koymanız lazım. Görelim. Fiyat ve ücreti toptan belirlenen iş. Ne diyoruz ona? Ne usulü çalışmak?
Ay, toptan.
Fiyatı ve ücreti toptan alacak mıyız o harfi?
Harf alayım.
Peki. Biz nokta nokta usulü anlaştık. Türkçe.
Türkçe.
Türkçe. Bir harf daha mı istediniz?
Evet.
İstedik bir harf daha biz. Ha. Ne usulü anlaştık? Yani bütün işi yapacağım ben. Bana karışmayacak. Fiyatı bu.
Tüm. Ay. Çört.
Yani ben bu işi alır,
Hı hı.
hallederim. Parayı da
Parayı da toptan önden
cepten,
uzaktan, banka, Allah. Ayaktan,
yani bu işi yaparsak parayı kazanırız.
tümden
Parayı
yürütmek, Allah.
yürütmek değil. Tüh yahu. Götürü usulü derler. Duydunuz mu bunu?
Ay hiç duymadım.
Duyacaksınız. <laughs> Ne yazık ki efendim, ne yazık ki o arzu ettiğimiz 9000'in üzerine çıkma şansımız kalmadı ama 8800 puan gibi bir puan görüyorum.
Yani.
Bu da şudur. Sizin başınıza gelen onların başına gelmeyecek diye bir şey yok. O yüzden vazgeçmeden o 8800'ün peşine düşelim.
Tabii ki.
Tamam mı? Geçen seferkiyle aynı bile olabilir yani sonucumuz. Görelim bu nasıl bir soruymuş. Bir adın başka bir ad, zamir veya sıfatla oluşturduğu kelime grubu.
Tamlama.
Onlara isim tamlaması, sıfat tamlaması diyoruz. Burada da takılmaz Hümeyra Hanım. Gelsin bir görelim nasıl bir soruymuş. Diyor ki bünyesinde bulundurmak, ihtiva etmek.
İçermek.
Çok güzel, gayet güzel. Tamam. Hiç beklemeden gayet kısa olan ve ilk 8 harfli cevabı işaret eden sorunuza geçtim. Geçtim. İslam gizemciliği nedir efendim? Almayın harf. Sufi.
Sufizm.
Sufizm güzel. Sufizm diğer ismi.
Mevlevi.
Ne edebiyattı, ne müziği, ne hangi müziğin öz çalgısıdır?
Mevlevi. Sufizm.
Sufizm tamam. Sufizm de diyoruz ona da diğer ismi neydi?
Hangi müziğin aşağı?
Ne ehli? Sufi dediğimiz ne ehlidir?
Mevlevilik.
Aynı kökten geliyor.
Sofuluk.
Suf değil, hayır, hayır, hayır. Uzaklaştınız. Sufi ile aynı kökten geliyor. Yani S de var, F de var içinde. Aynı kökten geldiği için.
Hmm.
Bulursunuz. Bulursunuz.
Sufi. İslam gizemciliği.
Hı.
Sufilik değil.
Değil.
Sof.
O eki filan silin kafanızda.
Saf.
Arapça kökenli bir kelime arıyorsunuz siz.
Sof.
Tek kelime, tek kelime bu kelime. Sufi ile aynı kökten geliyor. Yani bunun içinde S de var, F de var. Tek kelime.
Harf alayım.
Alacak mıyız? Aldık be. T'si de geldi, yeter.
Ha, tasavvuf.
Yahu bunu bekliyormuş.
Ya.